Evet abi, bugün menümüzde neler var?
Bugün menümüzde milli maçlar olduğu için sadece çorba var. Yani çorbamız kaynasın yeterli. Çünkü biliyorsun milli maçlar risklidir. Mideye oturur. O yüzden çok ağır gelmeyecek şekilde bugün sana 3 tane çorbamız kaynasın niyetinde 3 tane maç vereceğim. Birinci maçımız Galler Türkiye. Acayip çorbanın altını kapatacak seviyede bir maç. O yüzden ilk yarı 0.5 üstü diyorum. Bak ilk yarı bir gol olur diyorum ve hiç şüphem yok buna. Niye diye sorma. İkinci maçımız, wow, bu ne ya? Hediye var burada. Almanya Macaristan maçı 2.5 gol üstü. Üçüncü maçımız yine Türkiye maçı. Türkiye İzlanda. Yine ilk yarı 0.5 üstü. Niye diye sakın sorma. Bir tane de sürpriz, yani başka bir tane daha maç ver abi dersen bonus olarak onu da Danimarka Sırbistan 2.5 altı diyebilirim.